Türkiye Sektör Haberlerinden merhaba. Balıkesir'de Milli Kuvvetler Caddesi'nde güler yüzlü personeliyle hizmet veren Efe Optik'in misafiriyiz. Yanımızda Burcu Hanım var. Burcu Hanım, bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Biz 2001 yılında kurulduk. İlk olarak bir tane şubeyle hizmet veriyorduk. Şu an iki olduk. Aile mesleğimi şu an ben sürdürüyorum. Layıkıyla daha ilerilere götürmeyi hedefliyorum.
Efe Optik'te kaç personel çalışmaktadır?
Şimdi şöyle, en yüksek kademedeki görevliden en ücra köşedeki köylere kadar herkese hitap ediyoruz.
Müşterilerinize vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Benle birlikte 4 kişi çalışıyoruz. Detaylara girersek sağlık sektörü olduğu için çıkamayız. Evet, herkesin farklı görevleri var ama detay vermemek daha iyi olur.
Peki sizin olmazsa olmazlarınız, kalitede ve hizmetteki kriterleriniz nelerdir?
Öncelikle biz müşterilerimizi burada evlerinde gibi ağırlamak istiyoruz. Sıcakkanlı, güler yüzlü bir şekilde ağırlıyoruz ve herkesin buradan mutlu çıkması bizim için çok önemli. Onun dışında hem sağlıklarına uygun hem de imajlarına uygun gözlükleri mümkün olduğu kadar seçmeye çalışıyoruz. Müşterilerimizin beğenine sunuyoruz.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Tabii ki ailemden aldığım bayrağı daha ilerilere taşımak istiyorum ama hedeflerim de var. İnşallah daha çok bir şekilde daha fazla şubelerle ileriye gidebiliriz diyeyim ben, o kadar.
Gözlük dışında başka ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Şimdi biz öncelikle ürün çeşitliliğimize önem veriyoruz. Çünkü dediğim gibi her sektörden, her kademeden müşterimiz olduğu için her tarz gözlüğün elimizde bulunması gerekiyor. O yüzden en yüksek markalardan en düşük markalara kadar her türlü gözlüğümüz elimizde mevcuttur. Onun dışında lens satışlarımız da vardır. Numaralı, kozmetik olarak ikiye ayrılıyor bunlar da. Onlarda da her markayla çalışmaya özen gösteriyoruz.
Efe Optik'i Milli Kuvvetler Caddesi'nde açmanızın sebebi nedir?
Şöyle söyleyeyim, ben öncelikle bankacılık yaptım 2 sene. Onun üzerine ben bir şube daha açmak istiyordum ve annemle birlikte bunun milli kuvvetlerde olması gerektiğine karar verdik. Çünkü Balıkesir'de en gözde cadde burası ve bizim de burada bir yerimizin olması gerekiyordu. Ben Balıkesir'e dönmeye karar verdiğimde buradan bir dükkan tuttuk ve bu şekilde oldu.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.